Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım ve siz sevgili koçların akıllarındaki kişi Ekim ayında nasıl bir duygu durumda olacak, genel ruh hali nasıl olacak ve en önemlisi size karşı neler düşünüyor, neler hissediyor, buna bakacağız. Ben kartlarımı siz sevgili koçlar için karıştırmaya başladım. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Ve tabii ki aynı şekilde aklınızdaki kişiye de lütfen konsantre olun sevgili koçlar. Bu arada aklımdaki kişi dediğimizde sadece gönül ilişkisi yaşadığımız biri düşünülmesin. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Her kimse aklınızdaki kişi, onun niyetiyle izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Evet, şimdi genel ruh haliyle ilgili olacak olan kartlarımı çekiyorum. beş tane kart çekeceğim. Daha sonra size olan duygu durumuna bakacağız sevgili koç burçları. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin genel duygu durumuna bakacak olursak Ekim ayına maalesef ki böyle bir aile sıkıntısıyla e, merhaba diyecek gibi. E, şu anda var olan sıkıntısı devam da edecek olabilir. Yeni bir e, problem, yeni bir e, sıkıntı da doğabilir bu aklınızdaki kişinin hayatında aile ile alakalı, göbek bağı ile alakalı. E, belki ailesinden birinin bir sağlık problemi olabilir. E, bununla ilgili böyle bir koşturması gerekebilir. Yani böyle göbek bağını ilgilendiren bir e, sorunla merhaba diyor Ekim ayına. Dediğim gibi şu anda var olan bir problem varsa bu bir süre daha devam edecek demektir. Yoksa da biz yine tabii kötüyü çağırmayalım ama e, aklınızdaki kişinin böyle aile hayatında bazı sıkıntılar özellikle Ekim'in ilk haftasında oluşacak gibi duruyor. Ama biz yine pozitif düşünelim. E, olmayacakmış gibi bakalım sevgili koç burçları. Bunun yanı sıra bir vazgeçme enerjisi var bu aklınızdaki kişide. Hayatında var olan bir şeyden vazgeçme. Bakın şimdi örneğin çalışan birisi ise bu sektör değiştirmek istiyor olabilir. Çalıştığı sektörden vazgeçmek e, enerjisine girebilir. E, okuyorsa bölüm değiştirmek olabilir. E, sosyal çevresini değiştirmek isteyecek olabilir. Yani böyle bir şeyden vazgeçmek istiyor. Kötü alışkanlıkları varsa e, onlardan vazgeçmek isteyecek olabilir ki umarım öyle olsun. Alkol, sigara vesaire gibi böyle kötü alışkanlıklar varsa belki bunlarla ilgili bir vazgeçme enerjisine girecek. Ama bu neyden vazgeçecekse onu zorlayacak gibi duruyor. Dediğim gibi bu işiyle alakalı, sosyal çevresiyle alakalı da olabilir. Ee, o vazgeçiş açıkçası biraz onu zorlayacak ama vazgeçmesi gerektiğini düşünüyor ve buna inanıyor. Ee, bunda da kararlı gibi duruyor.
Emek verdiği bir durum var. Mücadele ediyor ve diyor ki aynı zamanda Ekim ayında, yani ben çok emek veriyorum bir kişiye ya da bir olaya ya da bir duruma ve e, bunun karşılığını neden alamıyorum dediği noktada bu emeğinin karşılığını da almaya başlıyor. Örneğin e, bir insana mı emek veriyor? E, Ekim'in sonuna doğru o insandan artık bu emeklerinin karşılığını almaya başlar. İşine mi emek veriyor? Ailesine mi emek veriyor? Yani dediğim gibi emek verdiği şeyle alakalı artık karşılık alma. Yani hatta böyle ufak ufak artık isyan etme noktasına da geliyor. Yani ben çok mücadele ediyorum. <clears throat> Çok emek veriyorum ama neden e, karşılığını alamıyorum deyip böyle hatta vazgeçme durumuna geldiği noktada emeklerinin karşılığını da almaya başlayacak gibi duruyor Allah'ın izniyle sevgili Koç burçları. Yani bu hayatınızda bu kişi ne pozisyonda bilmiyorum ama e, emeklerinin karşılığını alacağını söyleyebilirim. Şimdi size karşı olan duygu durumuna bakalım. Bakalım size karşı ne hissediyor, ne düşünüyor ya da ne hissedecek ve düşünecek. Şöyle yine kartlarımı ben aklınızdaki kişi niyetiyle karıştırıyorum ama hem aklınızdaki kişi hem kartlarıma lütfen konsantre olun. Bu arada ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Burası çok önemli. Hem benim için hem sizin için aslında önemli. O yüzden burayı lütfen atlamayın. Biliyorum birçoğunuz böyle e, videolarda başka bir şeyden bahsetmemi, bahsetmemden hoşlanmıyor. Fakat benim de yaptığım işleri anlatabileceğim, tabiri caizse reklamımı yapabileceğim tek alan burası. Benim e, kişisel olarak tarot açılımları dışında yaptığım bazı enerji çalışmaları var sevgili koçlar. İlişki şifalandırma gibi, sevgi bağı gibi, nazar çalışması gibi. Ve çok güzel dönüşler aldığım çalışmalar bu çalışmalar çok şükür ki. E, hatta geri dönüşlerimi Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz zaten. E, mutlaka göz atın ve bu çalışmalara ya da bu çalışmalardan birine e, benim de ihtiyacım var diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mutlaka benimle iletişime geçin. Burayı atlamadan dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle son kez karıştırıp size karşı olan duygu durumunu görebilmek niyetiyle aklınızdaki kişinin kartlarımı çekiyorum efendim. Hmm, bakın çok inişli çıkışlı size karşı sevgili koçlar. Yani bu kişi kim? Hayatınızda ne pozisyonda? Görüştüğünüz birisi mi? Küs olduğunuz birisi mi? Ee, beğendiğiniz birisi mi? Hayatınızdaki sevgiliniz mi bilemem ama e, Ekim ayında size karşı çok inişli çıkışlı olacağını söyleyebilirim. Fakat şununla başlamak istiyorum. E, kişisel seanslarda da özellikle aklımdaki kişi seanslarında hep aynı soruyu duyuyorum haklı olarak. Ya ben bu kişiyi düşünüyorum ama bu kişi de beni düşünüyor mu? Ben bu kişiyi özlüyorum ama bu kişi de beni özlüyor mu sorusu oluyor.
Kesinlikle sizi düşünüyor. Bundan emin olabilirsiniz. Hatta deriz ya böyle gündüzleri aklında, geceleri rüyasındasınız diye, işte o misal sizi kesinlikle düşünüyor ama kaygısı çok fazla. Bakın sizden yana e, kaygılandığı durumlar var. Size karşı bir güven problemi olabilir. Ya da arada bir küslük, dargınlık varsa ya ben bu küslüğü, dargınlığı bitirmek için bir adım attığım takdirde kabul görür müyüm kaygısı olabilir. Uzaktan uzağa beğendiğiniz birisi ise ya ben bu kişiyi beğeniyorum ama bir adım attığımda e, acaba o da beni beğeniyor mu? Ya beğenmiyorsa ya yanlış düşünüyorsam gibi bir kaygı olabilir. Yani e, gece gündüz sizi düşünüyor olmasına rağmen sizinle ilgili böyle bir kaygı da taşıyor. Bunun nedenini, sebebini elbette ki siz çok daha iyi bilirsiniz ama bu kaygı çok net derecede çıktı sevgili koçlar. Bunun yanı sıra size karşı bir aşağılık kompleksi de var ilginç bir şekilde. Yani e, hep böyle size kendini ispatlamak, size kendini göstermek, iş, yani işimde başarılıyım ya da işte okulumda başarılıyım ya da sosyal çevremde seviliyorum. E, hep böyle bir sizin gözünüze girme çabası var ve bunun temelinde de bir aşağılık kompleksi var gibi duruyor. Korkuyor sizi kaybetmekten ya da e, zaten hani küs, dargın olduğunuz birisi ise e, bu aklınızdaki kişi bunun böyle devam etmesinden de korkuyor. Ama kaygıları çok daha ağır basıyor sevgili koçlar. Dediğim gibi e, nedenini, sebebini elbette siz çok daha iyi bilirsiniz ve bu arada tabii ki bunun genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olmadığını da ben size bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada hep ne diyorum ben, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını ve hatta mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Şimdi üç tane daha kart çekip toparlayacağım. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili son üç kartımız bize ne anlatacak? Bu kart kendini attı, artık almış oluyorum. Şeytan kartı. Hmm, bakın bu bir gönül ilişkisi ise, geçmişte kalan ya da günümüzde yaşadığınız bir gönül ilişkisi ise kesinlikle bu ilişkinin içinde tutku var, çekim var, cinsel istek var, e, birlikte olma isteği var, daha ileri taşıma isteği var, e, tutkulu bir ilişki olduğunu söyleyebilirim. Yine bir arkadaşınız için ya da ailenizden birisi için dinliyorsanız yine size tutkuyla bağlı olduğunu bu kişinin ve e, size kendini adeta aslında mecbur hissettiğini söyleyebilirim. Bir arada olma isteği kesinlikle var. Zaten görüştüğünüz birisi ise belki bunu çoğaltma isteği, daha çok zaman geçirme isteği kesinlikle var. Ama bir içine kapanık, kapanık bir durum da söz konusu. Yani sanki hissettiklerini çok da sizinle paylaşamayan biri. Ya engeller var arada, blokajlar var. Ee, bilemiyorum. Hani çok da böyle paylaşamayan, çok hissettiğini hissettiği gibi de söyleyemeyen bir arkadaşımız bu <laughs> aklınızdaki kişi sevgili koçlar.
Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Çünkü bu açılımla ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için ve aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için lütfen reale de beğenerek beni destekleyin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Hatta sesimi ilk kez duyanlar varsa yorumlara lütfen bunu yazsınlar. Çünkü o yorumları okumak çok hoşuma gidiyor. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum ve sağlıklı saatte bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.